Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Biga'ya beş altı kilometre, köye de bir kilometre. Çok güzel bir tane ceviz bahçesi var. on üç on dört yıllık bir ceviz bahçesi. Resmi yolumuz burası. Ön tarafta da yine ana yolumuz var. Biraz sonra drone'la da göreceksiniz. Asfalt yolumuz var köyün girişinde. Burası da resmi yolumuz. Yan tarafta hemen arkada bir tane çiftliğimiz var. Bursa Çanakkale yoluna çok yakın. üç kilometre Bursa Çanakkale yolundan köyümüz burası. Bakın köpekler yatıyor burada içinde. Şimdi sevgili dostlarımız üç yüz yetmiş beş civarında ceviz ağacımız var. Yaklaşık da sekiz ton ceviz aldım diyor.
Geçen on, on geçen. Bu sene on ton bekliyoruz.
Ya bu sene diyor on ton bekliyoruz diyor. Bakamadığım için satıyorum diyor. Yaşlı, yaşlı bir abimiz. Burası ee, yani çok bakımlı, çok güzel bir ceviz bahçesi. on dört dönüm bir ceviz bahçesi düşünün. sekiz ton ceviz almakta çok güzel, çok bakımlı demek ki cevizler. Yani neredeyse diyor Hilmi abi üç dört senede kendini tamamen diyor amorti edecek bir yerimiz burası. Damlama suları çekili. Su problemi yok burada. Kapalı sistem su var burada. Barajdan su geliyor. Kapalı sistem. Bu zaten belli. Ee, bu bölge çok verimli toprakların olduğu bölge. Ova bir köy. Bütün aletlerine beraber verecek değil mi Hilmi?
Motor, sulama boruları, aklınıza gelebilecek her şey, alet, edevat bakın. Şu borularla beraber, bütün tesisatlarıyla beraber vereceğiz. Burayı on üç on dört yıllık ceviz ağaçları, üç yüz yetmiş beş adet bu şekilde ceviz ağacı olması çok güzel. sekiz ton da geçen sene ceviz almış. Elektrik hemen trafo buraya yüz metre yok. yüz metre civarında e, trafomuz var. İsterseniz buraya çok güzel bir bağ evi yapabilirsiniz. İnanılmaz bir şekilde burada mutlu mesut yaşarsınız sevgili dostlarım. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size Ender kardeş size yerin durumunu ve konumunu sizlerle paylaşacak. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. Burası Çanakkale Bursa yolu üzerinde Biga'ya beş altı kilometre olan bir köy burası. Çiftliğimiz de, meyve çiftliğimiz de dediğimiz gibi köye bir kilometre bir konumda. Benim de böyle bir çiftlik arayışım var. Ben de çiftlikte bu şekilde meyvelerim olsun, onları yetiştireyim, büyüteyim, satayım. Böyle bir hem gelirim olsun, hem bir hobi bahçem olsun, hem de ev yapabileyim. İçine rahat rahat bir ev yapabileyim. Evin e, bağ evi yapmak için de hemen hazır. Yani istediğiniz yere burada bağ evini yapabilirsiniz. Metrekare fazlası da tutuyor. Böyle bir arayışta olanlar lütfen bizimle irtibata geçsinler. Bizi takip eden kıymetli e, müşterilerimiz, takipçilerimiz, burayı öneriyorum. Güzel bir bahçe. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Bakın gövdeleri çok büyük. Yani gövdeler, ağaçların gövdeleri çok büyük. Ee, su her şey demek. Su hayat demek. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından izleyen, arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza, kıymetli takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Tüm sevgili dostlarımıza Biga'dan selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.